Başını belaya sokma dedektif.
Söz veremem size yüzbaşı. Çünkü ben tehlikenin ta kendisiyim.
Wow! İnanılmaz bir filmdi.
Hollywood bu işi gerçekten biliyor.
Bir şey diyeyim mi size? Ben de böyle bir film çekebilirim. Maceranın doruklarına tırmandığı, gizemli bir dünyanın kapılarını aralayan romantizm ve entrika dolu muhteşem bir film yapabilirim.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Osman ne yapıyorsun burada?
Yaparım.
E, kapı açıktı girdim.
Yapamazsın.
Ne yiyorsun sen?
Yaparım.
Kaplumbağa bayıldı. Elinize sağlık. Muhteşem olmuş.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Ben kaplumbağa bayıldı yapmadım ki.
Vallahi mı? İşte kaplumbağa bayıldı.
Peyami Baba.
Ah, ne oldu bana? Pardon Peyami Baba, seni yemişim yanlışlıkla. <laughs> Ver elini öpeyim.
Ah, neredeydi bu ya? Aha, bakalım çalışıyor mu? Aa, benim sünnet kasetim. Aa, ay, neyse, kamerayı da bulduğuma göre şimdi babama neler yapabileceğimi gösterebilirim.
Yapamazsın.
Yapabilirim.
Şakir, babam sana bir şey söylememi istedi.
Neymiş?
Yapamazmışsın.
Çekil önümden Canan. Gidip muhteşem bir film çekeceğim ve ona göstereceğim.
Nasıl çekeceksin? Elindeki dandik kamerayla mı? Senaryon hazır mı? Bütçeyi çıkardın mı? Prodüksiyon amirin var mı? Çekim mekanlarını belirledin mi? Özel efektleri kim yapacak? Çaycınız kim?
E, tamam söz tamam. Bunların hepsini yapabilir misin?
Hem de hepsini. Çay hariç.
Yalvarırım bana yardım et.
Tamam tamam kalk ayağa. Şimdi hepsinden önce oturup güzel bir fikir bulmalısın. Sonra bu fikri geliştirip hikayeyi oluşturmalısın. Sonra karakterleri ve olay örgüsünü kurup tretman haline getirmelisin. Ardından da...
Senaryo hazır.
İşte aradığım Türk sineması. Hmm, uzaylı kostümleri, uzay gemisi, strapor. Sen ne yapmışsın böyle? Bu çok yüksek bütçeli bir senaryo olmuş. Daha basit bir şey yazman lazım.
Şş, Şakir bana Atari açsana.
Şu anda yapamam. Süper bir uzaylı filmi yazdım ama kardeşim olacak bu hayal yıkıcı bunu çekemeyeceğimi söylüyor.
Hı, tamam çok güzel. Hadi bana Atari açsana.
Uzaylı filmim için gerekenleri bulana kadar Atari matari açamam Osman abi. Ver şu senaryoyu sen de.
Tuvalet kağıdı kalmış arkanda.
Pelerinim o benim. Ah!
Teyze pardon ya. Alo te teyze çabuk pastaneyi arasın biri. İtfaiye yok mu? Hey sen!
Hop birader hop, kolay gelsin. Şu teyzeye bir yardım edelim, pastaneye götürelim. Aa, teyze iyileşmiş. Gerek kalmadı dostum, sağ ol.
Duri duri du, duri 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 duri.
Bir dakika bir dakika. Senin uzaylı kostümün var. E uzay gemin de var. Sen demek ki, demek ki tam da Şakir'in aradığı oyuncusun.
Duri duri.
Boş ver şimdi duttiri muttiriyi. Gel bakayım sen benimle. Seni Şakir'e götürürsem kesin atarı açar bu sefer.
Duri duri du, duri duri du.
Evet baba, sen bu filmde hiçbir şey anlamayan bir adamı canlandırıyorsun.
Ne diyorsun oğlum?
Süper, işte böyle devam et.
O uzaylı filminden vazgeçmişsindir umarım.
Hayır, vazgeçmedim. Tek eksiğim bir uzaylı.
Duttururu, durururu. İşte o da burada.
Duri duri duri, duri duri duri, durut.
Ne diyor bu?
Çaktırma, rolüne çok iyi hazırlanmış. Tam bir profesyonel. Hadi açsana atarıyı şimdi.
Süper o halde. Hadi çekimlere başlayalım.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam baba, kayıtta değiliz şimdi.
Habura habura horara.
Irk, harura.
Hura hura.
Vallahi çok güzel bir uzay gemisi maketi bulmuşsun Osman abi. Prodüksiyon şahane gözüküyor.
Doğal ışık istiyorum, genel plan istiyorum, bir de yönetmen yazan koltuk istiyorum.
Buyurun yönetmenim.
Bu ne?
Yönetmen yazan kolluk istemediniz mi?
Hayır şapşal, koltuk dedim. Denize mi gireceğim, ne yapayım bununla?
Bence taksan çok yakışır.
Tamam neyse, git işinin başına.
Duri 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 duri. Ay sakin olun bir saniye. Tamam sahneye geçmek istiyorsunuz ama bu suratla oynayamazsınız. Parlarsınız vallahi.
Evet evet harika. Tutkulu bir oyuncumuz var. Üç, iki, bir, kayıt.
Duri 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 duri. Diyaloglar muhteşem.
Ben ne zaman gireceğim? Hangi kanal bu? Anne merhaba.
Ya baba çekil kameranın önünden. Şu anda doğaçlama bir senaryo oluyor.
Oo, özel efe'ye bak.
Bu gemiyi de mi sen buldun Osman abi?
Evet evet.
Tuvaletim geldi.
Ve kestik. Harikulade bir performans. Oynamadınız, yaşadınız adeta. E tamam ya, bitti sahne. Normale dönsenize. Neyse çocuklar, her şeyi toparlayın. Kurguya gidiyoruz.
Ee, bitti mi? Ne güzel izliyorduk yahu.
E, hiç güzel olmadı bu final. Ben daha mutlu bir son hayal etmiştim.
Şş, araba yarışı açsana.
Tekrar çekim yapmamız gerek. Böyle bir finalle seyirciyi etkileyemem. Çabuk gidip uzay gemisinin sahipleriyle konuşur musun?
Konuşamam. Şş, kuşçuk atmalı oyunu açsana.
Ne demek konuşamam? Sen ayarlamadın mı bütün uzaylı kostümlerini, uzay gemilerini?
Yo.
Yani o zaman bütün bu film diye çektiklerimiz gerçek miydi?
Yani bu demek oluyor ki kız arkadaşı kötü adamlar tarafından kaçırılan zavallı bir uzaylıya yardım etmek yerine onu ruhsuzca kameraya çektin. Öptüm ki bye.
Eyvah, ben ne yaptım?
Ee, abi dur. Ne yapıyorsun? Abi dur abi. E, uzaylıya da abi denmez ki. E, hop birader. E, yok bu da olmadı. E, özür dilerim abicim. Ben gerçek olduğunu anlayamadım. Keşke elimden gelen bir şey olsaydı. Hmm, bir dakika bir dakika buldum. Sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum.
Duriri?
Evet Duriri. Ben senin kız arkadaşını kurtarmanın yolunu biliyorum.
Ciddi?
Vallahi ciddi. Artık gerçek bir yönetmen gibi davranmanın zamanı geldi. Kolluk gücü. O ne baba?
Uzay müziği.
Durun durun. Geldik işte.
Gara gara. Gara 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 gara.
Goro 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 goro.
Gara gara. Gara gara gara.
Goro goro goro. Garu goro goro.
Gara gara gara.
Tamamdır. Yemi yuttular.
Uzaycayı nereden öğrendin oğlum?
Dudi öğretti baba. Ben de ona Türkçe öğrettim.
Kebap, lokum, Sultanahmet.
Hı, kablo tamam.
Süper. Şimdi tek yapmam gereken sisteme bağlanıp ana bilgisayara ulaşmak.
Bu camların hali ne oğlum? Şunu bir yıkatıver. Neyse camlara su dökelim. Önümüzü görmüyoruz vallahi. Oh, oh, tertemiz oldu.
Gororo goro goro goro.
Gara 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 guru.
Tamam, sisteme girdim. Çıkarın kabloyu. Gidiyoruz.
O ne?
Oo, durun ya. Çek çek yapacağım daha.
Aa!
Alo, bir iki bir iki. Ha, bu Türkçe çeviri yapan megafonla daha rahat konuşabiliriz. Kızımı seninle kaçması için kandırmışsın ve şimdi bunun cezasını çekeceksin.
Fakat kralım, ben kızınız olmadan yaşayamam. Ne yaparsanız yapın beni durduramazsınız.
Ve kayıt.
Ha?
İşte bakın, kırlarda hoplayıp zıplayan, birbirini seven iki mutlu genç ve onları birbirinden ayırıp mutluluklarına engel olan kötü bir kral.
Biz birbirimizi seviyoruz baba. Yetişkin uzaylılarız biz. Lütfen çocukmuşuz gibi davranma.
Bak bir sürü almıştım diye kızmıştın. Ne güzel işe yaradı megafonlar.
Lütfen susar mısın? Sen bana neler anlatmışsın ama işler hiç de göründüğü gibi değilmiş. Birbirini seven bu iki genci ayıran senmişsin.
Ee, şey...
Anneciğim, babam kraliyet soyundan gelmiyor diye Dudi ile birlikteliğimizi onaylamıyor maalesef. Sanki sen kraliyet soyundan geldin zor.
Üzgünüm kızım, affet beni. Yanlış davrandım. Kimsenin mutluluğuna karışamam.
Mobi!
Dudi!
Beni affedin gençler. Sizlere bir özür borçluyum.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepsi sizin sayenizde oldu.
Huli huli li li huli.
Asıl ben teşekkür ederim Dudi. Senin sayende filmimin finali çok güzel oldu.
Lütfen bu yaptıklarınıza karşılık bu hediyeyi kabul edin.
Oley be, anahtarlık.
Uzay gemim sizin olsun.
Hadi ya, anahtarlık olsaydı iyiydi. Ya Osman basmasana oğlum.
Dur dur, bu ne?
Ya oğlum kırmızı tuşa basılmaz. Kırmızı başa beladır her zaman.
Ya ne olacak en kötü? Dur bakayım.
Ha, baba, Uranüs'ü patlattınız.
Çek çek Şakir, kameraya çek. Beni de al, beni de. Şş, yakışıklı çek ha. Altına da arkadaşlarla uzay keyfi yaz.
Beto! Beto!
Buyurun Yüce Zamron.
Göster bakalım gücünü.
Hemen Yüce Zamron. İşte.
<laughs> Güzel. Şimdi bunu iki yüzlüye verelim.
Oh, çok güzel olmuş. Pul biber var mı ya, pul biber?
İki yüzlü.
Ay korktum öyle birden çıkınca.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Efendim, <laughs> öğle tatilindeyim. Lahmaç yiyorum.
Lahmaç mı?
Lahmacun yani, lahmacun. Açın portalı, size de birer tane yollayayım.
Ee, şey, bana kuşkaş yaptırsana, kuşkaş.
Tamam. Usta oradan bir tane kuşbaşı kaşar çek.
Kesin! Bırak şu lahmaçı mahmaçı.
Ha.
Ay, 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 yine çarpıldım. <laughs> Affedersin Yüce Zamron. Meymenetsiz Zamron. Yüce Zamron.
Yolladığım gücü al ve bütün dünyadaki ağaçları yok et. Her yeri beton haline getir. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz efendim, emredersiniz.
Şimdi diyorsunuz ki bu gezegenler, kara delikler ne yapıyor? Aslında çok basit ama biraz karışık sanki ha? <laughs> Anlamadı. Bakın bu kara delik Zamron çok çok uzak bir galakside diğer gezegenlerle birlikte yaşıyor. Bunların tek bir amacı var, dünyayı yok etmek. Neden mi? Çünkü dünya yeşil, dünya mavi, kısaca dünya temiz ve güzel, çok güzel bir yer. Bu arkadaşlar da dünyamızı kıskanıyorlar. Onu yok etmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. O yüzden bütün kötü güçlerini toplayıp dünyadaki iki yüzlüğe yolluyorlar. Şimdi anladınız değil mi? <laughs> Tutkal yine anlamadı ama siz anladınız. Devam edelim.
Ayı dede, ihbarın geldiği noktaya yaklaşıyoruz. Hadi hemen aşağı inip kötü adamlara gününü gösterelim. Pow pow!
Ee, şey, benlik bir iş yoksa ben biraz arkada uzanıyorum. Okey?
Hayır yapay zekayı. Hem sen robotsun. Robotlar uyumaz ki.
Ya tamam, zaten uyku moduna geçeceğim. Tam uyumayacağım. Gözümü dinlendireceğim gibi bir şey. <laughs> Bak koyun da getirmişsiniz ne güzel. Tam sayıp sayıp uyumalık. <laughs> He, roketi bol buldunuz ya, her yere takın. Tak babam tak.
Ha? Haberlere bakın.
Sayın seyirciler, gökten düşen beton parçaları yüzünden birçok yeşil alan ve orman yok oldu. Bütün şehir betonla kaplandı.
E, ben bu sabah uyandığımda böyle üzerimde bir ağırlık vardı. Meğerse beton düşmüş kafama. Ağırlık o yüzdenmiş yani. Çok enteresan.
Oo, durum bayağı ciddi görünüyor. İşte geldik. Yapay zekayı analiz cihazını verir misin?
Ya analiz cihazını şimdi nasıl bulayım ben ya?
Of tamam ben bulurum. Bu değil. Bu nerede bu? Tamam buldum. Şimdi ben bu yapıları inceleyeceğim. Sen de git görgü tanıklarıyla konuş, tamam mı?
Tamam değil.
Of hadi.
Hey sessiz ol.
Evet, kolay gelsin hanımefendi. Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sizce bıyığımda kaç tane tel var?
Yapay zekayı olayla ilgili soru soracaksın.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Bıyığımda tel yok. Komple burası metalik bıyık. <laughs> Neyse hanımefendi, bu betonlar yere düştüğünde siz burada mıydınız?
Evet, şimdi biz normal bir şekilde pikniğimizi yapıyorduk. Sonra ağaçların arasından kocaman bir canavar çıktı. Ve böyle etrafa betonları fırlatmaya başladı.
Enteresan bilgi.
Bizim mangalı da devirdi gitti ya. Mangal devrildi.
Mangal mı? Hmm. Veri tabanında böyle bir kelime yok. Ee, mandal var, olur mu? Mandal.
Mandal olmaz, mangal.
Tamam mangal mangal ama ne bu mangal?
Hmm, kireç taşı, kil ve marn. A, ama bu, bu bildiğin çimento. E, gökten çimento yağmaz ki.
Anam ayı, ayı, ayı var kaçın ayı.
Ya hayır, o benim dedem, dedem o dedem. Dede sen de böyle bağırmasan mı azıcık acaba?
Dedesiymiş.
Nasıl dede bu ya?
Ha? Çatlıyor.
<laughs> Ay aman. Ayı, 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 ayı.
Ha? Dur dur, bu çok önemli bir ipucuydu. Kaçmasına izin veremeyiz. Pempem çabuk şu abiyi yakala.
Aa, aa, aa.
Ha? Birol mu o?
Bırak beni, bırak beni. Ha işte çok basit, gördün mü? Şimdi bunu söndürelim. Sen, sen en baştan yap bakalım, tamam mı? Uy.
Evet bence de. Bizi takip etmemen gerektiğini söylemiştim sana Birol.
Nedenmiş?
Çünkü sen kırılgan, naif, küçük, minicik bir çocuksun.
Ha, demek öyle. Ama unutma ki biz seninle aynı yaştayız. Senin yapıp da benim yapamayacağım hiçbir şey yok.
Uh-oh, iddialaşma en çok sevdiğim şey. <laughs>
Hı, demek öyle. Peki sen bunu yapabilir misin bakalım? Ya! Hu, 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 ça!
Ya benim karpuzu niye ikiye böldünüz?
Peki sen bunu yapabilir misin?
Heh, o da bir şey mi? Asıl sen bunu yap bakalım sıkıysa. Hop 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 hop. Hop hop hop. Ah, gözleme hazır.
Ha, asıl sen bunu yap. Hop hop hop.
Ee, tamam haklısın dede. Bu işi seninle sonra çözeceğiz jöle kafa.
Abi ben ayıca bilmiyorum. Yalvarırım bırakın beni. Ne diyorsun anlamıyorum.
E tamam, ayıca bilmiyorsan insan gibi anlat o zaman lütfen. E, bu betonun içinde ne işin vardı söyler misin?
Söylerim. Bakın şöyle oldu. Dün gece inşaatta uyuyorken garip garip sesler geldi önce. Sonra her yer titredi. Deprem sandım. Zılgıt çekerek uyandım.
E, uyanırken zılgıt mı çekersin?
E tabi ben zılgıtsız uyanamam. Dedim uyandım. Sonra bir de baktım ki ne göreyim. Elektrik, toprak, duman, kıyamet kopuyor sanki. Ben bir zılgıt daha patlattım. Heleleleley diye. Sonra kocaman dev bir canavar ortaya çıktı. Böyle kollarında harç makinesi gibi şeyler vardı. Makineler dönünce her şey uçuştu, ben de içine giriverdim.
Öyleyse bizi hemen çalıştığın inşaata götürüyorsun, hemen.
Just Clay! Just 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 Clay!
Ne, ne, ne diyorsun?
<laughs> Biz köyde ayı gördük mü böyle bağırırız da. <laughs> Bu da ayı.
Tamam hadi lütfen şu uçağa binelim, bak saat öğlen iki oldu artık, hadi.
Ee, yine her şeye burnunuzu sokuyorsunuz. Aa, burnum. Ay, burnum kaldı. Düğme düğme. Ay, bir an burnum kopacak sandım. <laughs> Ne diyordum? Yüzü bir dudu. Ne dediğimi unuttum.
Evet, kahramanlarımız ipucunu takip etmek için yola çıktılar. Ancak o da ne? Şehirde büyük bir kaos var. Gökyüzünden düşen betonlar, çığlık atan insanlar, zıplayan kurbağalar, yanlış tarafa koşan dedeler. Ee, e, dede öbür tarafa, dede öbür tarafa.
Ha ne?
Öbür tarafa koşacaksın.
Ha, tamam sağ ol.
Abiler hoş geldiniz. Yalnız anahtarı alacağım abi.
Wow.
Abi yapacak bir şey yok. Bizde böyle.
Ya tamam dede bırak. Göreve geç kalıyoruz.
Abi yıkıtıyorum iç dış. Okey. Oo, vay vay vay. Kostümlere bak hele hele. Kimdi bunlar ya? Şey, filmleri vardı kimdi ya? Hammingers mı? <laughs>
Hammingers mı?
Ee, efendim, dün geceki bir olay hakkında size birkaç soru sorabilir miyiz?
Olur olur. O zaman şöyle sessiz bir yere geçelim. Orada konuşalım.
Ha, hiçbir şey duymuyorum.
Başka yere geçelim diyorum. Başka yere.
Hele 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 hellim yar. Kaşarlı peynirli hellim yar. Hele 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 hele
Burası nasıl, iyi mi?
Ee, ben yine hiçbir şey duymuyorum.
hellim yar. Kaşarlı peynirli hellim yar. Oy.
He, işte bu yüzden baret takmak gerek. Haydi takalım.
Evet, dün gece burada garip olaylar olmuş. Acaba bir bilginiz var mı?
Vallahi çocuklar bir şeyler görmüşler ama benim hiç haberim yok.
Hmm, peki bu sabah siz neredeydiniz?
<laughs> Nerede olacak? Arkadaşlarla mangaldaydım. Sabah mangalı, bayılırım.
Heh, mangal. Bir ben öğrenemedim şu işi aman.
<laughs> Mangal süper bir şeydir, süper. Ne oluyor?
Ee, peki bize dün geceki güvenlik kamerası kayıtlarını gösterir misiniz?
He, güvenlik kamerası kayıtları mı? Tabii. Onları ben gö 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 gösteremem.
Efendim?
Göstere, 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 gö gösteremem ben, ben, ben. Gösteremem ben.
Ee, ne diyor anlaşılmıyor ki.
E bir saniye bana bırakın. E, beyefendi lütfen yapmak istediğiniz işlemi kısaca özetleyiniz. Örneğin kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum.
Göstere, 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 göstere.
Müto, beton canavarı. Özellikleri beton fırlatmak, yeşili yok etmek, hasar vermek. Tek zaafı mangal.
He, iyi oldu. Ben de tam sıkılmaya başlamıştım.
Ya ha. Oo, wa, ha, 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 i, fu. Oo, pa, ha, ha, hu, ha. Aa, ha. Aa!
Hı, ne oluyor? Hı, heh, kurtuldum. Hı.
Bu, bu makine adam çok güçlü. Başka bir şey denemeliyiz Ayı dede. Hı? Taş mı? Evet, tüm bu olanların o taşla ilgisi olmalı. Zayıf noktasını bulmalıyız. Yoksa başaramayacağız dede.
Başardım! Mangalı yakmayı başardım sonunda. <laughs> Oldu yavrum oldu, oldu paşam oldu. Bu iş bu kadar beyler. <laughs> Mangala bak mangala. Oh çok.
Mangal!
Aynen öyle dede. Şimdi tam zamanı. Hı? Hı! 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 Aldım dede. Taş bende. Hey! Çak dede çak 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 çak. <laughs>
Ya ben de çakacaktım ama ama e şimdi mangalı ben yaktım. E tüm olay bende. Ben niye çakamadım? Yine kaçırdım çakmayı.
Dede al. Eve gidince incelersin bu taşı. Bak bakalım neymiş.
Hı, ne oldu? Ne oldu? Neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Ha? Ne diyorsun dede? Birol bizim yanımızda staj mı yapsın? Olur mu öyle şey?
<laughs> Az önce doğru mu duydum? Sizinle birlikte mi çalışacağım?
Hayır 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 öyle bir şey yok. Ee, dede emin misin? Bak bundan hiçbir şey olmaz.
Sen istediğin kadar konuş arkadaşım. Artık stajyerim bu takımda. Huhu!
Üf, saldır Tutkal. Yapış şuna tekrar. Hadi kıs kıs kıs. Tutkal hadi kıs. Tut onu tut tut.
Hayır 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 hayır. Dur dur. İmdat! Yeter ama ya. Of! Yine yapıştı.